Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bebeğimizin elbisesini yapacağız. Tontiş bebeğimizin. Şöyle bebeğimi ölçmüş müydüm acaba? Tekrar ben bir boyunu ölçeyim sizin için. 38 santimmiş. Şu bel ölçüsünü de yapalım. Şuraya. Evet. 25 santim. Boyumuz aslında şöyle tam tepeden ölçtüğüm zaman 39 santim. Bakın. Evet, bebeğimiz şöyle dursun. Biz elbisemize bakalım. Elbisemizi şöyle hazırladım. Bir tane elbise yaptım. Şimdi tekrar aynısını yapacağım size. Evet, yaklaşık 20 santim eninde kumaşım vardı. Boynu siz istediğiniz, yani şöyle boyunu dediğim gibi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Çünkü büzgü size kalmış. Buna çok büzgü yapmadım. Ama diğer elbisede yapacağım. Şöyle bir kumaş hazırladım. İki katını ölçeyim ben size. Bakın, içine katladım. Yaklaşık 2 santim pay bırakmıştım. Bir kısmını içeri katladım. İçeriden ipler kaçmasın diye şu şekilde makine dikişi yaptım. İsterseniz siz iğneyle de yapabilirsiniz. Şöyle kenarını da yaptım. Evet. Şöyle ben uzunlamasına da ölçeyim. İki katı dikilmiş halde 37 santim. Yaklaşık 38 santimmiş. Bir kısmını kenara katladım. Biraz buradan, biraz öbür taraftan. Şu yanlarda açıklık bıraktım. Şu taraflardan şöyle ip geçireceğim. Şimdilik bu şurada kenarda dursun. Şimdi elbisemizi robasını yapacağız. Şöyle elbisem de burada dursun. 55 zincir çektim arkadaşlar. 55 zincirin 10 zincirini ilik yapacağım. İliğe ayıracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. zincire batıyorum. Bir sık iğne ile bağladım. Bir zincir çekiyorum.
Bir trabzan yapıyorum. Yanındaki zincire iki trabzan yapacağım. Bakın. Bir trabzan, bir arttırma. Bir tane trabzan yapıyorum. Yanındaki zincirin içine bir, tekrar aynı yere, bakın aynı yere batıyorum. Arttırmamı yaptım. Bu şekilde bu sıramız sonuna kadar bir trabzan, yandaki sık iğneye iki tane trabzan arttırmış olduk. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Toplam 65 tane trabzanımız olacak. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bir trabzan, yandakine çift trabzan yapacağız. Böyle bu sırayı bitirelim. Evet. 65 tane trabzan var şu anda. Şöyle bebeğimizin de bakın şöyle zinciri çekerken ipin kalınlığınıza göre ip zincir çekip böyle ölçebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra üzerine yaptığım trabzanları yapabilirsiniz. Şu anda bu ipim amigurumi ipi. Nako Pırlanta'nın biraz kalın düşebilir. Diğer ipim koton ip. İnce ipim. Tığım da 2 numara ama aralarında fark var iki ipin arasında. Bu kalın düştü, bu daha ince düştü. Evet, şimdi örgümün tersine geçiyorum. Trabzandan sonra bir zincir çekip örgümün tersinde sık iğne olarak gideceğim. Sıra sonuna kadar 65 tane sık iğne gideceğim. Arttırma yok bu sırada. Bakın arttırma yapmıyorum. Bütün gördüklerimi tek tek öreceğim. Örgümün tersinde sık iğne gidiyorum. Yüzünde trabzan, ikili trabzan. Tek tek sık iğnelerimin içine sık iğne yaparak gideceğim. Sıra sonuna kadar sıramızı bu şekilde tamamlayalım.
Evet, bakın sık iğne sıramı tamamlıyorum. İlk kısmına kadar geldim. Örgümün tersindeyim. En son kısımda bir tane 65 trabzanım var şu anda. Şurada ilk kısmına da batıyorum arkadaşlar. Bir kaydırma yaptım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Örgümün ön yüzüne döneceğim. Örgümün ön yüzünde trabzan olarak gideceğim. Hemen ilk trabzanımdan bakın ilk trabzanıma bir tane yaptım. Yanındaki zincire battım, bir trabzan yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Tığın başına alıyorum sırayla. Bir trabzan, tekrar tığın başına alıyorum. Yandaki sık iğneye bir trabzan, tekrar aynı yere bir tane daha yaptım. Şu şekilde bir trabzan ör, bir artır, bir trabzan ör, bir artır yaparak bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Bir ör, bir artır yaparak 97 tane trabzanım var şu anda. Artık bundan sonra sık iğne olarak devam edeceğim. Örgümün tersinde kol ayrımını yapacağım. 1, 2, 3, 15 tane sık iğne öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 5 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.ye batıyorum. Şimdi arada 25 tane trabzan sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 alamadım. Şöyle 6, 7, 8. Şuradan ip çıkartayım arkadaşlar.
Evet, ipin içinden çıkardım. İkinci ipimi bağlamak istiyorum. Şöyle önce ipimi bağlayayım, daha sonra sayarız. Bakın, düğüm atmadan önce diğer ipimizi eklemek için bir zincir çektik. Daha sonra iki tane üzerinde var, içinden geçirdim. Sıkıştırdık mı? Evet, bağlamış olduk. Arkadan düğüm atabiliriz daha sonra. Şimdi devam ediyorum. Şuradan size ayırayım. 15 sık iğne ayırdık. 22 tane kola. Buradan da sayayım, ip takayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15'ini ayırdık. Şuraya bir ip takalım. Şöyle bir işaret ipi taktım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22'ye de takıyorum. Yerimiz belli olsun. Bu arada ben turuncuyla elbisemizi yaptım. Tamamladım. Tekrar aynı şekilde yeşille başlamak istedim. Şimdi size yeşille göstereceğim arkadaşlar. Turuncuyu giydirdik. İki tane yaptık bu arada. Evet. Şöyle bir de pazarda çıt çıt vardı. Arkaya iki tane de çıt çıt diktim. Şimdi kol ayrımını yaptık. Ortada zaten belli bir sayı kalacak. 97'yi böldük. 15 15 arkaya bıraktık. 30 22 22 kola bıraktık. Kalan ilmekler ortada. Ben size yine de söyleyeyim kaç tane olduğunu. Ortada kaç tane sık iğnemiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Bu da 24.
Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.ye batacağız. 5 zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5. 22. zincire battım. Evet, kollarımızı ayırdık. Şu şekilde. Kalan 15 sık iğnemi düz öreceğim. Şuradan şuraya öreyim. 97 tane sık iğnemiz vardı. Kolları ayırdık. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçiyorum. Ön yüzünde trabzan örüyoruz. Hiçbir arttırma, eksiltme yok. Sıra sonuna kadar trabzan öreceğiz bu sıramızı. Bakın sırayla gidiyorum. Tek tek arttırma, eksiltme yok. Şuradaki 5 tane sık iğnenin üzerine de trabzan gideceğiz. Oraya kadar gidelim. Evet, kolun altındaki 5 zincire geldik. 5 zincirin içine birer tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4. Şuraya da bir tane yapıyorum. Bakın. Şuraya 5. Şimdi devam ediyorum. Örgümün sonuna kadar buradaki 5 zincirin üzerine de 5 trabzan yapacağız. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Şunu söylemek istiyorum hanımlar. Eğer ipiniz ince ise bu son trabzanın son sırasında şu ön robada birkaç tane arttıralım. Şöyle ben size göstereyim. Elbisemiz dar olmasın. Birkaç tane arttıralım. Sadece ön kısımda, arka kısımda arttırma yapmayacağım. Yani bu arka kısımda yapmadım. Bakın. Şuradan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bir tane daha öreyim. Evet. Şimdi sıradakine aynı yere bir tane trabzan arttırmış oldum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıradakini arttırma yapıyorum. Evet, bu arada bu ipim burada kalmış. Bunu arkadan çekeceğiz ve bu tarafta düğümleyeceğiz. Şunu da çekelim. Aynı yerden bakın, yeri belli. Evet, bakın hiçbir şekilde belli değil. İplerimizi eklerken bu şekilde eklersek yani şöyle düğüm atmamıza gerek yok. Eskiden böyle bağlardık ya arkadaşlar. İpimiz bitince örgümüzü şu şekilde düğüm atardık. O attığımız düğüm de her yerde çıkar. İlla ki gözükür. Şimdi evet, bir tane arttırmış olduk. Şurada da bir tane arttırdık. İki tane arttırdık. Şimdi üçüncüyü de yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane burada arttırıyorum. Bakın aynı yere. Tamam, bu kadar. Arttırmamız bu kadar sadece. Şimdi bundan sonra burada arttırma yapmadık. Burada da arttırma yapmıyoruz. Bütün örgümüzü düz öreceğiz. Toplam 5 tane yapmış oldum. Şimdi kalan ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamlayacağım.
Sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi örgümün ters tarafına geçiyoruz. Sık iğne kısmına bir zincir çektim. Sık iğnelerimi hiç arttırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar öreceğim. Bundan sonra arttırma yok. Şurada yaptığım iliği burada yapacağım bir tane daha. Başka hiçbir şey yok bu sırada arkadaşlar. Şimdi oraya kadar ben sık iğnelerimi öreceğim ve ilik açacağız. Sık iğne sıramın sonuna geldim. En son bir tane yaptım. Şimdi tekrar ilik yapacağım. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Örgümün ön yüzüne döndüm. Aynı yere batıyorum. Bakın, iki tane ilik yapmış olduk arkada. İsterseniz bir tane de kalabilirsiniz. Şimdi trabzan yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Bakın, bir zincir çekiyorum sıradaki sık iğneme. Bu benim son sıram. Son sıramı trabzanla bitireceğim. Daha sonra kolu yapacağız. Evet, bu sıramı bu şekilde bitirelim. Daha sonra kolumuzu örelim. Evet, son sıramı tamamladım. İpimi de kestim. Robamız tamam. Şu ipimizi arkaya alacağız. Bakın, sık iğne sırası ters örgümüz, trabzan düz örgümüz. Şimdi kolu çıkaracağız. Şuradan 28 tane trabzan çıkaracağız. Bir zincir çekiyorum. Evet, bu ipim kalın. Amigurumi ipi Nako Pırlanta'nın. Bu ipim de koton ip. Bu daha ince düştü. Bu daha kalın düştü arkadaşlar. Ona göre seçiminizi yapın. Tığım da 2 numara.
Şimdi örgümün ön yüzünden kol çıkaracağız. Bakın, herhangi koltuğun altından herhangi bir yerden ilk önce bir sık iğne ile bağladım. Şimdi trabzan olarak bir zincir çekiyorum. Trabzan olarak devam edeceğim. Toplam bu elbisemde 27 tane trabzan çıkardım. Bunda da aynı şekilde 27 tane trabzan çıkaracağız. Bunu sıkıştırdım, artık arkaya alabilirim. Bakın sırayla çıkıyorum. Tek tek arttırma yapmıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet, başlangıç yerime kadar. Toplam 28 tane trabzan çıkardım. Bakın sonuna kadar geldim. Şimdi burada bir tane fazla görünüyor. Şunu şu şekilde alıyorum. Aldım. Daha sonra şöyle yapıyoruz. Tek kanadını. Şu uca bakın arkadaşlar. Uçtan hepsini bir çektim. Bakın azalmış. Azalmış oldu bu şekilde. 1, 2. Şu anda 28 tane trabzanım var. Bakın burası da kapandı. Herhangi bir delik görünmüyor. Tekrar aynı şekilde bu sıramı başlangıç gibi döne döne toplam, evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Toplam 11 sıra öreceğiz. 11 sıramızı örelim. Kolu tamamlayalım. Başlangıç yerine geldim.
Şuradan bakın şu şekilde kaydırmayla kapattık. Tekrar iki zincir. Buralar bu şekilde olacak. Şimdi 11 sıramızı tamamlayalım. İki kolu da tamamladım. Şu şekilde robamız tamamlandı. Nako pırlanta sert bir ip arkadaşlar. Kıyafetlerde genelde kullanmıyorum. Ama yeşil ipim yoktu, koton. Bakın bu kotonla yapıldı. Gayet yumuşak. Güzel. Şimdi robamız tamamlandıktan sonra etek uçlarımızı şöyle kenarlarını kapattım. Bu da etek ucu. Bakın her yerini geçirdikten sonra makineden bir üst kısmını uçları açık bıraktım. Şöyle iki ucunu da açık bıraktım. Eteğe lastik takar gibi ip taktım. Bakın şu şekilde ipimi geçirdim. Şimdi bu etek ucumuzu robamıza göre büzeceğiz. Robamızın genişliğine göre ayarlayacağız. İpi uzun bıraktım. Şu ucunu da uzun bırakayım. Daha sonra çekeriz. Şimdi toplu iğnelerle burası ters kısmındayız. Eteği de ters çevirelim, etek ucunu. Bakın ters kısmı örgümün, etek iç kısımda. Şu uçta iğnemi takıyorum. Şöyle uca takayım ki içindeki ip takılmasın. Büzerken bizi engellemesin. Bir de şu ucu iğneleyeceğim. Daha sonra büzeceğiz arkadaşlar. Bakın şu şekilde, şu kadarcık. Bir trabzan kadar iç aldım.
Dediğim gibi ipin üzerinden içindeki ipi taktırmamak için şöyle yukarıdan iğneledim. Şimdi eteğimizi büzeceğiz. Şöyle ipinizi kaçırmayın iki taraftan. Çekelim. Şöyle burada düğmelerim var. Onlar ipe takıldı. Bundan sonra eteğimizi iki uçtan iğneledikten sonra şu şekilde robamızı ayarlayacağız. Burada da iğneleyelim arkadaşlar. Bütün robamızı kaplayacak şekilde iğneliyorum. Daha sonra şöyle, evet. Bakın daha sonra iğne ile şuradan itibaren dikeceğim. Şöyle yerleştirdikten sonra şu şekilde bakın. Şimdi bunu iğneledikten sonra ben iğneyle dikeceğim. Elbisemiz bitti. Bu kadar. Çok kolay ve çabuk bitti arkadaşlar. Şöyle renkleri de çok uyumlu oldu. Turuncu elbisemiz üzerinde bebeğimizin bir tane daha yaptım. Şöyle iki tane turuncu. Bu da yeşil kumaşım birkaç elbise daha çıkarır. Evet. Bir tane çıt çıt. İki tane düğme. Kumaşı ilk açmak zahmetli. Şöyle bir tane çıt çıt yeterli. Evet sevgili hanımlar. Elbisemizin tarifi bu kadar. Umarım beğendiniz. Sevgiyle örün. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.